Önce müminleri Allah adına, Rabbimizin ismiyle okuyalım. Kimdir müminler? Allah'a göre kimdir? Allah bize nasıl okutmuş? Nasıl beyan etmiş? Onun ismine nasıl okuyacağız? Onun adına nasıl konuşacağız? Nasıl anlayacağız onu? Müminler o kimselerdir ki Allah zikredildiğinde kalpleri ürperir. Onlara Allah'ın ayetleri okunduğunda imanlarını arttırırlar ve onlar tam bir tevekkülle, bütünüyle Allah'a tevekkül eder, güvenirler. Bunlar mümin. Müslüman, İslam'ı kabul etmiş. Anlamamış ama İslam'ı kabul etmiş. Gerekeni yaparım demiş. Allah'ın emrettiği gibi yaparım. Rabbimi, Rabbimin kendisini tanıttığı gibi tanırım, tanıyacağım. İman edip kabul edeceğim. Peygamberini kabul edeceğim, ediyorum. <clears throat> Gönderdiği kitabı, her bir ayeti anlamaya çalışacağım. Anlayıp iman edeceğim. Gereğini Allah'ın emrettiği gibi yapacağım diye karar veriyor. İslam'ın dairesine girmiş oldu. <clears throat> O haliyle ölürse, herhangi bir imtihan gelmeden o haliyle ölürse o cennete gider. Kabul etti, yapmaya da karar verdi ama yapma imkanı olmadı. Öteki, öteki öyle değildir. Yavaş yavaş öğrenmeye başlayacak, Rabbini tanımaya çalışacak, Rabbinin kendisine neyi emrettiğini, kendisinden ne istediğini, muradının ne olduğunu anlamaya çalışacak, Rabbini tanımaya çalışacak. Her bir ismiyle tanımaya çalışacak, Rabbinin takdirini, emrini, hükmünü evet anlamaya çalışacak. Peygamberinin ahlakını anlamaya çalışacak, rahmetini anlamaya çalışacak, hidayetçi olmasını anlamaya çalışacak. Bunun için çabasını, gayretini sarf ederken mümin olma yolunda yürüyor. Çabası, Allah öyle buyurdu ayet-i kerimede, <clears throat> Yemen'den gelen bir kafile olması gerekir. Geldiler, Resulullah Efendimiz'i gördüler. Biz iman ettik dediler, kelime-i şehadet getirdiler. Allah ne buyurdu? Biz iman ettik demeyin. Çünkü iman daha kalbinize dahil olmadı. Biz de Müslümanlardan olduk deyin. İslam'ı kabul ettik deyin. Müslümanlardan olduk deyin. Daha yeni adım atın. Ama Allah sizin hiçbir emeğinizi zayi etmez dedi. Her bir emeğinizin, çabanızın, gayretinizin karşılığında size iman verecek dedi. Sonra Allah bir nurdur, gönüle tecelli ediyor. Allah'ın nuru o gönüle tecelli ediyor. Müminin gönlüne tecelli ediyor. Sahabe bu arada soruyor, ya Resulallah, iman nuru bizim gönlümüze tecelli etmiş mi, etmemiş mi? Dahil olmuş mu, dahil olmamış mı gönlümüze? Resulullah Efendimiz buyuruyor ki, bunun alametleri var. Birinci alameti, o kul Allah'ı sever ve Allah için sever. Bu imandan sonra ateşe düşmekten korkar gibi küfre düşmekten korkar. Bu imanını kaybetmekten korkar. İmanına, o muhabbetine sımsıkı sarılır. Alameti budur. Kimde bu yoksa iman onun kalbine dahil olmamış. İman kalbe dahil olmamışsa ne yapar? Böyle pervasızca konuşur. İleri geri konuşur. İşin, işi olmayan işlere karışır. Eleştirir, çekiştirir, yerer, insanlarla uğraşır, başka şeylerle uğraşır, başkalarıyla uğraşır. Derdi başkadır. Derdi Allah değildir. Onu sevmemiş, onu isteyemiyor çünkü. İman inmemiş. İman yok kalpte.